Dünya yaratıldıktan sonra ilk rüzgar esintisi bembeyaz bulutların arasında gezmeye başlamış. İlk kuşlar da rüzgarın gökyüzündeki dansını izlerken imrenerek iç geçirmişler. Kendi kanatları varmış ancak uçmayı bilmiyorlarmış. Rüzgar tanrıçasının yanına gidip sormuşlar. Tanrıçam, biz de uçmak, gökyüzündeki bulutların arasında olmak istiyoruz. Nasıl uçabiliriz? Rüzgar tanrıçası gülümseyerek kuşlara bakıp yanıtlamış. Eksik olan şeyi bulduğunuz zaman siz de uçabileceksiniz. Kuşlar büyük bir heyecanla bütün yeryüzünü arayıp eksik olan o şeyi bulmaya çalışmışlar. Her yeri aramışlar ama ne aradıklarını bilmedikleri için o şeyi bulmak da imkansızmış. Bakmışlar ki böyle olmayacak. Eksik de olsak en iyisi kendi kendimize uçmayı deneyelim demişler. İlk önce kanatlarını rüzgara bırakıp havalanmaya çalışmışlar. Ancak esinti çok az olduğu için azıcık yükselip sonra bam diye yere çakılmışlar. Azıcık da olsa rüzgarın kanatlarının altında dans etmesi onlara cesaret vermiş ve her şeyi riske atarak yeryüzünün en yüksek dağına tırmanmışlar. Burada rüzgar bırakın kuşları taşımayı, onları parça pinçik etmeye bile yetermiş. Yüzlerinde korku, yüreklerinde umutla küçük bedenlerini bütün güçleriyle uçurumdan aşağı fırlatmışlar. Kanatlarını kükreyen rüzgara karşı baş kaldırırcasına çırpmaya başlayıp o özlem duydukları gökyüzüne kavuşuncaya kadar da durmamışlar. Ve en sonunda ahenkle havalanmışlar. Ertesi gün olduğunda mutluluk içinde rüzgar tanrıçasının yanına uçmuşlar. Tanrıçam, eksik olan şey kuvvetli bir rüzgarmış. Gidip en yüksek dağı bulduk. Oradaki muazzam rüzgarı kanatlarımızın altına alıp uçmayı başardık.
Rüzgar tanrıçası minik kuşlara gururla bakmış ve şöyle söylemiş. Hayır, eksik olan şey güçlü bir rüzgar veya yüksek bir uçurum değildi. Eksik olan şey cesaretinizdi, demiş. Cesaretiniz sayesinde kendinizi o yüksek tepeden boşluğa bıraktınız. Ve bunu yaparak dünyanın ilk uçan kuşları oldunuz. Unutmayın, kalbinizde umudu ve cesareti taşıdığınız sürece benim rüzgarım da sizleri her zaman taşıyacak.